Ekmek maliyetlerinin artmasıyla birlikte Antalya'da fırıncılar yeni zam talebinde bulundu. Talep doğrultusunda fiyatların Haziran ayı itibariyle dört T L olması bekleniyor.
Büyük bir zam furyasının içindeyiz. Mecburen biz de girdilerimizin artmasından dolayı bir zam talebimiz oldu. O da çok büyük bir şey değil. iki yüz on gram dört lira. Yani yaklaşık yüzde otuz gibi bir zam talebimiz oldu. Bizim girdilerimize gelen zamlar yüzde yüzü geçenleri var. Ondan dolayı mecburuz.
ATSO Yönetim Kurulu üyesi Murat Totoş, Antalya'da Esnaf Odalar Birliği'nde yapılan toplantının ardından gelen zam talebini değerlendirdi.
Bu kadar gelen zamlar karşısında fırıncı esnafının artık beli bükülmüş bir pozisyonda. Dün itibariyle zaten devletin bir biliyorsunuz unla ilgili bir desteği vardı. T M O'nun un desteği vardı. O da e, bitti. Dün itibariyle unun fiyatı dört yüz altmış dört yüz yetmiş lira bandında. E, mayanın fiyatı üç yüz elli lira. Biliyorsunuz akaryakıta gelen, e, enerjiye gelen zamların artık günübirlik gelen zamların artık yetişemediğimiz zamlar karşısında üretici olarak da fırıncı esnafı şu anda ayakta kalmakta çok ciddi şekilde zorluk çekiyor. Bununla ilgili alınan bir karar var. Bu karar e, bakanlığa sunulduktan sonra Antalya genelinde bir zam e, uygulaması olacak.
Fırıncılarda değişen etiket fiyatlarıyla yeni zammın olması gerektiği görüşünde.
Talebimize gereken mercilere bulunduk. Fiyatların artması gerekiyor. Fırıncıya e, bu kadar sert tepkiler vermemeniz gerekiyor. Çok tepkiler alıyorsunuz. üç lira fiyat şu an gerçekten çok minimum seviyede. Sadece günü kurtarıyoruz, hatta içerideyiz diyebilirim.
Vatandaşlarsa günümüzdeki zam furyasında ekmeğe gelmesi beklenen artışı doğal karşıladı.
Ulaşımdan kaynaklı tüm yiyecek gıda maddelerine zam gelmesi normal.
Her şeyin yanında ekmek o kadar olmuş, çok değil yani.
Bu gidişata göre her şeye ufak ufak gelecek zamlar.